Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili çok güzel bir haberim var. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Haberi sizinle paylaşmadan önce bir like tuşuna basmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Hemen haberi zaten şurada gördüm. Gördüğüm gibi hemen sizin için bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu haberi sizinle hemen paylaşmam lazımdı. Hemen zaten burada başlık atmış. Bu fiyat seviyesinde Shiba Inu birikimi faydalı olabilir. Shiba'nın geçen ayki yolculuğu daha yüksek dip seviyeleri ile kanıtladığı gibi güçlü bir satın alma çılgınlığı gerektirdi. Meme coin yükselişi kademli bir artış gördü. Ancak görünüşe göre 0.01239 dolar aralığında bir platoya ulaştı. Kısaca Shiba fiyatı bundan sonra 1000 ile çarpılır demiş. Yani önümüzdeki aylarda zaten 1000 ile çarpılacağını burada söylemiş arkadaşlar. Yani 1000x yapacağını buradan belirtmiş. Fiyat hareketi kendisini 20 EMA kırmızı ve 50 EMA'nın cam göbeği üzerine yerleştiren boğalar ani trendin sorumluluğunu üstlendi. Alıcılar 0.0126 dolar üzerinden yeniden test etmeye devam etmek için yeterli itme toparlanarsa alt durgun aşamadan sonra bir yükseliş volatilitesi görebilir. Basın zamanında Shiba 0.0125 dolardan işlem gördü demiş. 4 saatlik grafiğinde şurada göstermiş arkadaşlar. Şu an görüldüğü gibi 4 saatlik yükseliş grafiğini burada göstermiş. Yani buradan geri çıkalım. Evet, bu da Türkçe'ye çevrildi tekrardan. Bu nerede kalmıştık? Şurada kuzeye bakan 20 EMA kırmızı cam burayı okuduk arkadaşlar. RSI son 2 gündür kademeli olarak kuzeye doğru ilerliyor. Alıcılar devam eden iyileşme şansını arttırmak için 59 seviyeli direnci sınırlarını aşmaya çalışmalıdır demiş. Ayrıca birikim dağılım gösterisinde alt dip noktaları son 3 günde fiyat hareketiyle yukarı yönlü bir şekilde ayrıldı. Üstüne üstlük demeyi boğa gücüyle rezonansa girdi. Bununla birlikte altcoin yön eğilimi ADX önemli ölçüde zayıf görünüyordu demiş. Burada çözüm demiş 0.0126 dolar direncine yakın yükseliş kurulumu göz önünde alındığında alıcılar önümüzdeki seanslarda rallimizin hızlandırmayı hedefleyecekler. Bu dirençte herhangi bir dönüş devam eden sıkıcı bir aşama işaret edebilir. Hedefler tartıştırıldığı gibi aynı kalacaktır. Ancak alt Bitcoin ile %88 oranında 30 günlük bir korelasyon paylaşıyor. Bu nedenle genel piyasa hissiyatı Bitcoin'in hareketine göz kulak olmak Olmak herhangi bir yükseliş gereksinimini belirtmek için gerekli olabilir demiş arkadaşlar. Hemen biz grafiğine de geçelim. Grafiğinde zaten görüldüğü gibi şu an yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bak zaten 0 TL bazında 0.3022 TL gösteriyor ve şu an daralan bir üçgene gidiyoruz arkadaşlar. Her an bir patlama yaşayabilir. Bunu da size söyleyeyim. Ve bir önceki videolarımda zaten hep diyorum baba, elinizde Shiba varsa tekrar üstüne ekleme yapın, Shiba alın yani. Bunun bir netlikte zaten size söylüyorum. Hani elinizde ne kadar Shiba varsa yani bir o kadar daha alın. Çünkü Ağustos ayındayız. Her an bir patlama yaşayabilir. Çünkü Ağustos ayı Shiba'nın doğum ayı olduğu için her an önümüzdeki günlerde bir patlama yaşayacak. Ve Shiba'da bir yükseliş yaşayacağını zaten söylüyordu gördüğüm haberlerde. Ve 1000x yapacağını düşünüyorum. Orada zaten 1000x yazmıştı. Yani 1000x yapabilir. 1000x yaparsa bu önündeki bir sıfır da gidecektir arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bunun için şu an başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala abone olup like tuşuna basmayı da unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi kendi bilgilerim. Kendi haber kaynaklarından olsun, CoinMarket'ten olsun, oradan görüp size paylaşıyorum arkadaşlar. Şunu da ekleme yapayım. Hani bazı arkadaşlar yorum yapıyor, ondan sonra Instagram'dan bana ulaşmaya çalışıyor. Biz yorum yapıyoruz, sen görmüyor musun diye. Yani sizin yaptığınız yorumlar, kanala abone olmasanız o yorumlar orada görünmez. Kanala abone olup ondan sonra yorumunuzu yapabilirsiniz. Ben de buna rahatlıkla bir cevap verebilirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güncel haberler için takip etmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.